Zuhal Hanım merhaba.
Merve. Aa, Merve mi? Merve kapıda ya bizim. Nur nasılsın?
<laughs> İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
Pardon. Bizim Merve oralarda da konuşuyorduk.
Evet.
Ne haber, ne yapıyorsun? Ay ne güzel olmuşsun.
Çok teşekkür ederim.
Makyajın yıkılsın.
Siz de çok güzel olmuşsunuz.
Çok teşekkür ederim. Yemekler nasıl?
Yemeklerim bitti, yetiştirdim. Masamı da kurdum.
Yaşasın.
Çok güzel oldu.
Hadi masada tamamsa dün maalesef haftayı boş bir masayla açtık.
Evet. Evet.
Bugün de buradayız. Siz konuşmuşsunuzdur ama merhaba merhaba. Aman da aman masaya bak morlarca.
Evet.
Mor. Senin mi tabak? Yok, tabaklar bizim.
Evet sizin.
Ha, şeyler senin, süs eşyaların, objelerin senin.
Evet.
Tamam, ben şöyle oturayım. Efendim bugün maalesef hava muhalefeti nedeniyle içerideyiz. Sabah gök gürlüyordu, şimşekler çakıyordu. Hatta gece de bayağı yağdı. Biz de korktuk, yağmur vardı. İçeride şimdi tekrar 30 derece oldu dışarısı.
Evet. Evet.
Artık bugünlerde pastırma, bastırma olsa da yesek.
Evet.
Pastırma yazında oluyor böyle arada yağmurlar, şeyler. Senin nasıldı buradaki hava?
Çok güzeldi. Küçük bir talihsizlik yaşadık.
Ne oldu, hayır olsun?
Tekrar markete gitmek zorunda kaldık.
Deme, niye?
Evet.
Yanlış bir şey mi aldın?
Evet, labneyi yanlış almışım.
Tiramisu'nun labnesi değiştirdin.
Evet, değiştirdik başka.
Süper.
Ona rağmen yetiştim Zuhal Hanım.
Bak. Harikasın.
Evet.
Gürbüz'le aranız nasıldı? Gürbüz oğlan.
Gayet iyiydi Zuhal Hanım.
Gerçekten mi? Kim geldi yakını? Yakını?
Eşi geldi Zuhal Hanım.
Hadi.
Evet, eşim ve çocuklarım geldi.
Kocan geldi. Ay canım, göremedim ben.
Evet.
Eşi neydi adının? Adı neydi eşinin?
Arif. Arif.
Arif. Arif nasıl Gürbüz?
İyi ki görmediniz Zuhal Hanım.
Niye?
Kıskanırdı tabii ki.
<laughs> Hayır tabii ki de.
Kim, Nur mu? Kıskanç kıskanç diyorlar. Kıskanç mısın?
Ya kıskancım da yerine göre.
Çok mu? Yerine göre. Burası hiç yeri değil ama kıskanmanın yani.
Tabii ki de.
Nasıl kıskanç bir bilseniz.
Sen kapıyı aç da biz biraz seni çekiştirelim.
Kapıyı açıyorum Zuhal Hanım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Merhaba.
Merhabalar.
Gürkan Bey,
Merhabalar.
Çok şıksınız.
İkbal Hanım. Hediye paketi gibi olmuşsunuz.
Merhabalar, çok şıksınız.
Siz de çok şıksınız.
Sizin de bir farkınız yok.
Ay merhaba Gürkan, hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Merhaba, merhabalar.
Hoş geldin İkbal.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim sen. Ah pembişler.
Teşekkür ederim. Çok güzelsiniz.
Özlem merhaba. Gelin gelin.
Merhabalar, çok
Merhaba, merhaba Zuhal
Dolmuş
şıksınız Zuhal Hanım.
Hanım.
kuyruğu gibi arka arkaya dizdiler.
Çok şıksınız maşallah.
Selahattin gel oturun.
Merhaba Zuhal Hanım, nasılsınız?
Ay iyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Bugün içerideyiz.
Zuhal.
Evet.
Bugün içerideyiz çünkü yağmurdan dolayı korktuk biraz. Gene yağar diye. Onun için bugün artık senin de hayrına oldu. Dışarı gir çık yapmayacaksın.
Evet, evet. Evet.
Avantaj, şans, kısmet, kısmet.
Evet.
Nasılsınız bugün?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız Zuhal Hanım?
Ben deyim, heyecanı attık. Yavaş yavaş ısındık birbirimize programa.
Evet.
Değil mi Selahattin?
Evet, çok şükür iyiyiz. Bugün de iyiyiz Zuhal Hanım.
Bugün daha iyiyiz.
Evet.
Klimamız çalışıyor. Yemekler hazırmış. Gördüğünüz gibi masası tam.
Evet.
Evet.
Senin de söyleyeceklerin varsa söyle. Hızlıca masa kontrolü yapacaklar çünkü.
Hoş geldiniz tekrardan hepiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yorumlarınızı bekliyorum.
Evet, öncelikle masayla ilgili. Sen masayla çok uyumlu oldun bu arada İkbal.
İstemezdim olmayı bu masayla. Ama mecburen oldum Zuhal Hanımcığım.
Niye? Neden?
Yani yorumlayabilir miyim?
İşte onun için döndüm sana.
Şimdi düne nazaran en azından bir masa var önümüzde.
Evet.
Ama bu ne? Bunu anlayamadım. Bu gece lambası falan mı küçük? Ya da gaz lambası mı bilmiyorum, ne bu? İçinde jelibonlar var.
Gaz değildir diye düşünüyorum.
Yeniyor mu?
Yok. Bence yeme. Yeme yeme. Aa.
Yiyin yiyin, boğazınızda kalır belki.
Aa, çok agresifsiniz bugün.
Tövbe.
Yetişmiş ama gergin herhalde biraz.
Çok gergin.
Hayır, gergin değilim.
Bana hediye paketi dedi Zuhal Hanım, geldiğim gibi.
Size hediye paketi demedim. Özlem Hanım'a hediye paketi dedim.
Ha, o zaman tamam.
Şimdi şurada mı?
Evet.
İltifat olarak aldım ben de. Teşekkür ederim.
Hediye paketi mi?
Evet, çok güzel. Hediye paketi gibi oldum.
Ha, ben de
Hediye paketini
Ben de disko topu.
fiyonktan ötürü zannettim. Dön bakayım saçını şey çok fiyon ay çok cici.
Aslında teşekkür ederim.
Evet, sen beğenmedin mi yani masayı?
Çok kötü değil ama çok saçma buldum bunları falan.
Ha. Taşları diyorsun.
Biraz zorlama buldum. Bu kısmı çok, yani neden bir çiçek yok?
Bu sana zorlama gelemez, ancak fazla gelir.
Mesela neden çiçek yok? Bana niye fazla gelsin hanımefendi?
Bu sana zorlama gelemez.
Gaz lambası mı bana fazla gelsin?
Gümüş hanımefendi, o gümüş,
İçindeki
İşimiz iş.
gümüş olması şeklini değiştirmiyor.
hakiki gümüş. Bu sana fazla gelir, anladın mı?
Malzemesi gümüş sadece.
Bu sana basit gelemez, fazla gelir.
Bence o zaman biraz da masaya uygun giyseydiniz. Ütüsüz üstünüzdeki.
Masaya uygun giyindim zaten, ne alakası var?
Güzel üstü ya, dantel mantel.
Hayır, dantelleri ters dönmüş.
Ne alakası var?
Neyin tanteli dersin? Şurası hafif bir onu Peki leopar desenli Gürkan'a dönüyorum.
Çok kötüsünüz.
Bugün çok leopar vahşi gördüm sana. Wild yarışmacı. O saç dün topluydu. Bakayım dön bakayım. Ama sen sahneye çıkıyordun değil mi? Biraz imaj, biraz değil mi?
Doğrudur Zuhal Hanım. E tabii bir bakım yapmak lazım.
Görünümü
Masa yetişmese de kendimizi yetiştirmemiz <laughs> lazım.
olsun. En önemlisi.
Bir de masaya uyum sağlamış oldum. Baktım değişik bir köpek figürlü bir saksıya benzer ama ne oldu? Ha, ofislerde falan kullanılıyor genelde.
Köpek nerede ya? Ha
Şöyle
Dedi
o tarafı.
göstereyim Zuhal Hanım.
masasını yetiştiremeyen
Gerçi lekeli bayağı bir ama olsun.
Gürkan Bey.
Evet, ben en azından yetiştiremedim. Uyumsuzluk yoktu.
En azından yetiştiremedim ne ya?
Uyumsuzluk mu?
Hayır, hiç uyumsuz değildi. En azından hiçbir şey yoktu.
Pardon.
En azından yanlış yerde kullandın ama.
Evet.
Çok iyi oldu Zuhal Hanım. Böyle olup komik olmaktansa taş var.
Olmadı.
Komik mi? Sen rezil
Hiç olmasın da.
Hediye paketi.
oldun Gürkan Bey.
Hanımefendiye hediye
Estağfurullah.
Neyden bahsediyorsun?
paketi diyorsunuz da taşlarınız burada kalmış.
Sen rezil oldun. Sen bize bir bardak su veremedin. Neyin uyumsuzluğundan, rezilliğinden bahsediyorsun sen?
Siz verin, biz de içeriz bugün, olur mu?
Evet,
Evet.
Siz.
vereceğim, içeceksiniz.
Evet.
Dedi
Gerginiz biraz.
Evet.
dantel kadın.
Göreceğiz bugün.
Peki.
Göreceksin. Her şeyimi yetiştirdim.
Tabii belli.
<clears throat> Evet Özlem sendeyiz.
Yetişmiş.
Zuhal Hanım, bugün yine pembelikten boğulmak üzereyim. Pembe, pembe.
Abi kendinize bakın.
Sen
Disko topu gibi olmuşsunuz.
Ben morum.
gördüğünü de
Disko topu mu?
Aura rengim.
Evet.
yorumlayamıyor.
Aura rengim mor da benim.
Disko topu gibisiniz.
Disko topu bence senin gözün kenarına yapıştırdıkların.
Ne yediniz içtiniz dışarıda ya?
Ama bu benim tarzım. Siz ne alaka?
Ama sen disko topusun şu an.
Beni eleştirip bugün böyle
Sen gördüğünü
Top
gelmeniz.
yorumlayamıyorsun.
demeyelim.
Sen gördüğünü yorumlayamıyorsun.
Sabrederseniz yorumlayacağım. Bir saniye.
Senin
Hanımlar
Sözümü
üstündeki ne?
ve beyler.
kesmeyin.
Senin üstündeki ne?
Sözümü kesme.
Hanımlar, beyler, bu ne agresiflik, bu ne kavga ya?
Böyle zaten bizi böyle ağırlaman da hiç hoş değil bu arada.
Evet.
Zuhal Hanım, bu gold.
Masayla ilgili yoruma geçelim. Gold, gümüş, uyumsuz diyorsun.
Bunlar gümüş. Uyumsuz. Adetten tabak yeşil.
Evet.
Masa örtüsü alakası yok.
Bunun gerçek gümüş olduğunu da düşünmüyorum. Bundan bir tane daha buraya koyabilirdi.
Sen demek ki gümüşten anlamıyorsun tatlım.
Bundan bir tane daha buraya koyabilirdin.
Sen zaten gördüğünü yorumlayamıyorsun.
Bu hakiki gümüş değil. Gümüş olmadığını iddia etmedim. Hakiki gümüş değil dedim.
Sen gördüğünü yorumlayamıyorsun.
Ayrıyeten bundan bir tane daha buraya koyman gerekiyordu.
Biliyorsun çiğyi pişmişi ayırt edemiyorsun.
Çünkü bu tek başına burada çiçeğin yanında çok alakasız.
Ben böyle koydum, gördüğünü yorumlayacaksın.
O zaman bunu kaldırırsan benim göz zevkimi bozuyor lütfen.
Kaldırmıyorum, orada kalacak. Bu benim masam, o orada kalacak.
Kaldırabilir misin? Peki, peki, peki.
Sakin olalım. Selahattin sen beğenmedin herhalde masayı. Toparla bence Özlem.
Yani şöyle, görsellik olarak evet, dünkü Gürkan Bey'in masasından sonra tabii ki de iyi bir masa.
Dün masa yoktu zaten canım.
Keşke Gürkan Bey bugünkü giyimi bizi de karşılasaydı dün, bu şekilde şık
Evet.
Talihsizlik
olsaydı.
Olmadı maalesef.
olunca işte.
Olur, olur öyle. Peki.
Yani uyumlu bulamadım bu kadar.
Uyumlu bulamadım. Selahattin kısa olarak senden de bir yorum alayım.
Zuhal Hanım, dünkü masaya göre bugün en azından bir masa var önümüzde. Bardaklar var, mumlar var.
Evet. Evet. Serviste de eksik yok.
Serviste de eksikler yok. Dün bir şey göremedik zaten, bir şey yoktu. Ben tabakları çok uyumlu bulmadım masa örtüsü falan.
Bulamadın. Herkesin zevki kendine.
Evet.
Evet.
Çiçeği biraz daha büyük isterdim. Yani daha güzel olmasını isterdim.
Olabilir. Evet.
Mumların da yanmasını isterdim gerçekten.
Mumları yakmasak daha iyi olur
Tamam,
Evet, o
sanki.
evet, okey.
yüzden
Bu
Aynen.
yakmadım, bilerek
Aynen.
sıcakta bir de tütecek
yakmadım.
Evet, ben öyle yani düşünüyorum.
şeyleri, dumanı mumanı değil mi?
Aynen.
Evet, evet.
Sulu köfte çorbası.
Evet, terbiyeli sulu köfte çorbası.
Hemen hadi bakalım. Eline sağlık diyelim.
Nur Hanım'ın masa düzenini beğenmedim. Bir kere uyumsuzdu. Tabaklarla örtülerin rengi, renk uyumsuzluğu vardı. Öte yandan böyle şamdanımsı bir şey, içi mumluk ama çakıl taşları koymuş süs diye. Bir tane işte banyo süsü olan köpek var orada. Gümüştü de bilmem neydi de. Yani alakasız bir davet sofrasına uygun bir masa hazırlamamış.
Masa düzeni genel olarak güzeldi ama ortaya koyduğu artık şamdan mıydı, gece lambası mıydı anlamadığım şey çok saçmaydı. Bir de içine jelibon gibi bir şeyler koymuştu. Hatta yemeye çalıştım. Onu hiç beğenmedim.
Masa düzeni düne rağmen güzeldi ama uyumsuzdu. Mor bir masa örtüsü kullanmış, tabaklar yeşil, peçetelikte taktığı süs gold, önümüze koyduğu aksesuarlar gümüş, alakasız buldum. Hoş geldin pazar, yani pazar yeri gibiydi.
Dün maalesef haftaya talihsizliklerle, şanssızlıklarla, hatalarla bir başlangıç yaptık. O da Gürkan'ın gününde oldu. Oluyor işte bazen hesaplanamayan kalemler oluyor.
Evet.
Senin de dediğin gibi zamanını iyi kullanamamışsın. Dün onun için hiç menüyü falan konuşamadık yani tam olarak. Bugünkü menüyü nasıl buldunuz İkbal?
Komik, inanılmaz komik bir menü.
Komik.
Bir saatte yapılır zaten.
Why?
O yüzden yetiştirmiş. Et, et, et.
Ha bir saatte yapılır diyorsun.
Zuhal Hanım her şey et.
Doyacaksın işte ete.
Yani niye et görmedim mi ben hanımefendi? Bir bakın isterseniz bana.
Ete doyacağız.
Niye et yemeyeyim ki mesela?
Et yemeyeyim mi dedim.
Ojelerinize bakabilir miyim?
Yok hocam.
Dün mosmor ojeleriniz vardı. Bana laf atıyordunuz.
Evet, bugün yok.
Aa, silmiş bravo.
Bugün yok.
Bravo silmiş silmiş. Silmiş o güzel.
Ya gördüklerini de yorumlayamıyor bunlar ya.
Sen
Göremiyoruz ki ne var görecek?
Bana su verir misiniz?
Ne mi
Rengi iyi,
Kendi
var görecek?
gold.
bardağımda.
Banyoda kullandığım süs, aman aman.
Beyefendi, siz en son konuşması gereken kişi sizsiniz Gürkan Bey. Bakın dün de bunu yaptınız. Lütfen sizden biraz mahcubiyet istiyorum.
Aa, siz lütfen demeyi biliyorsunuz yani.
Evet biliyorum mahcup. Bak mahcup böyle oturmanız lazım.
Rica minnet. Evet, susamları masadan temizleyin siz önce.
Hiçbir şey yapamadınız.
Masa kurmuşsunuz, her
Hiçbir şey
ne
yer susam.
yapamadınız ya lütfen.
susamı ya?
Bakın Zuhal Hanım susam. Bakın.
Lütfen ben susamla hiçbir şey yapmadım. Üstünden gelmiştir.
Bıraktım geri.
Sushi yaptın ya dün, Türkiye sushi.
Aha onun susamları mı? Yok canım.
Ha, dün de bunları giydim zaten tabii.
Nur Hanım'a Katılıyorum bu arada.
Bilemeyeceğim Artık.
Biraz mahcup olman gerekiyor dünkü masadan
Bilerek getirdin o zaman.
Ben zaten güzel dedim, masa kötü demedim ki.
sonra. Evet ama yani dört dörtlük bir yemek yapmış gibi yorumluyorsun da bazı şeylere.
Kendi masama da yok dedim. Hani bunun ayrımına varalım önce. Hayır, yapmadığımı zaten söyledim.
Biraz mahcubiyet istiyorum.
Hiç alakası yok. Ben yapmadığımın arkasındayım zaten sonuna kadar.
Mahcubiyet mi göremediniz?
Önemli olan
Evet.
Tabii ki
yaptım demek için de bir yapmış olmak gerekiyor ya.
Dur daha yemekleri yemedik.
Banyo süsü.
Çok sinirlendim. Saçmalıyor. Kendisinin masası olmamasına rağmen gelmiş benim masama yorum yapıyor. Özlem Hanım kendisi pembe giyip bizim pembe giymemizi eleştiriyor. Çok komik bir kadın.
Evet, biraz karışıklık var. Katılıyorum o konuda.
Lütfen yani.
Şu renkli taşlar olması olurdu ama onun zevki. En azından masası tam, servisler tam. Bu çok önemli.
masası tam evet.
Şu an için eksik menüye girebilecek bir durum yaşanmadı.
Evet.
Ama şu da var tabii. Geçen sezonda geçerli olan bir kuralımızı tekrar hepinize hatırlatayım. Özellikle bundan sonra yarışacak olan yarışmacılar için ve sizler için, yarışmayanlar için söylüyorum. Eğer ki ürününüz, yemeğiniz yenilmeyecek vaziyette çiğ veya yanmışsa ya da tatmamıza mani olacak bir durum oluşmuşsa bu da eksik menüye girer. Çünkü ben yarışmacıya onu tattıramam. Bu geçen sene çok suistimal edildiğimiz bir mevzu olduğu için biz bununla ilgili bir önlem aldık geçen sezonun yarısından itibaren. Bu sene de, bu sezonda da 150.000 TL için özellikle artık hiç görmek istemiyoruz. Umarız da kimsenin başına gelmez ama insanlık hali, unutuyorlar, yakıyorlar. İşte sen dün mesela spring roll'ünü unutmuşsun.
Sunmadım o yüzden, evet.
Sunmadın sen. Evet. Bravo. Aslında sunmamak bence burada yapılacak en doğru hareket. Çünkü insanların önüne yenilemeyecek bir şey koymak size bir şey kazandırmaz.
Pardon Zuhal Hanım.
Yani aksine kaybettirir. Hiç koymamak daha doğru bir tercih.
Kesinlikle.
Çünkü yarışmacılar da ister istemez iki arada bir derede kalıyorlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Hem yarışmacıya yazık olmasın diye düşünen var. Biz aynı şekilde tattırmamak aslında bizim için hoş da bir durum değil yani, ama ben adamın, kadının önüne nasıl koyulan yanık şeyi, olmamış şeyi, çiğ şeyi yedireyim? Yani kendim için de hiç kimse için de böyle bir şey yaşanmasıysa bir restoranda karşılaşsanız bu bir daha oraya gitmeme veya hesap ödememe sebebidir.
Net.
Dolayısıyla bunlara çok dikkat edin ama hatalar tabii ki bizim için yapacağız, yapmamaya çalışacağız.